Selamlar herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Filiz ben. Bu videom aracılığı ile sizlerle tanıştıysak videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi şık bir yelek modeli sizlere anlatacağım. Ölçüleri 6 aya uygun. Çok tombul bir bebek değilse yine 9 aya kadar da kullanılabilir. Yelek için 2 yumak ip temin ederek başlayalım. İkinci yumaktan çok az kullandım. 4 adet düğme, şiş numaramız ise 3,5. Modelimize yaka kısmından başlıyoruz. Ardından beden kısmını, son olarak da yakayı örüp tamamlıyoruz. Ölçülerine bakalım. Boy 28 santim, genişlik 23 santim, kol genişliği 9, yakadan kol altı 13, yaka genişliği 10 santim. Şöyle modelin arkasına da bakalım. Modelimizin arkası da böyle. Tüm teknikleriyle detaylı anlatıma geçmeden önce sizlerden ricam videomu beğenip kanalıma abone olarak yorum yapmanız. Beğeni ve yorumlar çok önemli. YouTube beğeni ve yorum alan videoları önerilenler kısmına çıkarıyor. Bu şekilde daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız çok sevinirim. Yapımına geçelim. Modelde anti-pilling özellikli bebe yünü kullanıyorum. Alize Baby Best. Renk numarası 224. 100 gram 240 metre bir ip. Şiş numaram ise 3,75. Sıkı örüyorsanız 4 numara ile, gevşek örüyorsanız 3,5 numara ile de örebilirsiniz. Modele klasik ilmek atma tekniğini kullanarak 70 ilmek ile başlıyoruz. 70 ilmek attım. Şimdi bir ters bir düz örerek tekli lastik örgü kurulumu yapıyoruz. Şöyle ilk ilmeğimi ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz. Bir ters, bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz şeklinde tüm ilmeklerimizi örelim.
Sırayı tamamladım. Birinci lastik sıramız oluştu. İkinci sıraya geçiyoruz. Şöyle ipimi arkaya alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, düz örüyorum. Ters ilmeğimi de ters. Her sırada düz ilmeği düz, ters ilmeği ters örerek devam ediyoruz. İkinci sıramızda aynı şekilde tamamlayalım. Sıra başlarında ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Devamında da ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örerek ilerletelim örgümüzü. İlmek attıktan sonra 4 sıra tekli lastik ördüm. Arka yüzdeyim. Tüm ilmeklerimizi bu sırada düz örüyoruz. Yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ardından tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sırayı tamamlayıp ön yüze geçelim. Bir sıra düz ördük arka yüzde. Ön yüze geçtim. Bakın ön yüzde bir sıra ters örgümüz oluştu. Öreceğimiz bu sırada ayrımları başlıyoruz. Şöyle ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Her zaman ipim arkada. Onu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düğme bandını haroşa ördüm. Ön yüzde ve arka yüzde her iki uçtaki 6'şar ilmeğimiz düğme bandı için haroşa örülüyor. Sonrasında 8 düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 14 ilmeği örüp geldim artırma kısmına. Bir doluyorum. Bir doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Her ön yüzde bu düz ilmeğin sağından ve solundan artırmalarımızı bu şekilde dolayarak yapıyoruz. Doladım. Kol ayrımına geçtim. Kol ayrımı içinde 8 düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar doluyorum. Bir artırma ilmeğimi ördüm düz, doladım. Arka ayrıma geçtim. Arka ayrım içinde toplamda 22 ilmek örüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Arka ayrım için de 22 ilmek düz ördüm. Bir doluyorum, bir düz ilmek ördüm. Artırma kısmı için tekrar doladım. Kol ayrımı için 8 düz ilmek örüyorum. Doladım. Bir artırma ilmeğini ördüm. Tekrar doladım. 8 düz ilmek örüyorum. 6 ilmeğim kaldı. 6 ilmeğimi de düğme bandı için haroşa öreceğim. Bu sırada ilk iliğimizi de açıyoruz. Şöyle 2 ilmek haroşa ördüm. Bir doluyorum. Ardından 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. Sırayı bu şekilde tamamlamış olduğum arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yine ipim arkada her zaman. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmeği haroşa örüyorum. 6 ilmeği haroşa ördüm. Diğer uçta 6 ilmeğim kalana kadar orta kısımdaki ilmeklerimi arka yüzde ters örgü yapıyorum. Şöyle artırmış olduğumuz, doladığımız ilmeği de ters örgü yaptım. Devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. 6 ilmeğim kaldı. Düğme bandı için bunları haroşa örüyorum. Ön yüze geçtim. İpim arkada. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir kez daha artırma kısmını birlikte örelim. 6 ilmeği haroşa örüyorum. Ardından bu kez bir ilmek bir önceki ön yüzde artırdığımız için 9 düz örüyorum.
Zaten çok belirgin gördüğünüz gibi artırma ilmeğimiz. Dilerseniz bu kısma işaret takabilirsiniz. Şöyle doluyorum. Yine artırma ilmeğimi örüyorum. Bir doladım. Kol ayrımındaki 10 ilmeği örüyorum. Artırma kısmına artırma ilmeğine geldim. Doladım. Artırma ilmeğini ördüm. Tekrar doladım. Bu kez arka ayrımda 24 ilmeğim var. Bunları örüyorum. Başka bir işlem olmadığı için düz örgü ve ters örgüden oluşuyor bu kısım. Hızlıca geçiyorum. Artırma ilmeğine geldim, doladım. Bir artırma ilmeğini ördüm, tekrar doladım. Kol ayrımındaki ilmeğimi örüyorum. Kol ayrımındaki ilmekleri ördüm, tekrar doladım. Artırma ilmeğini ördüm, bir doladım. Ön ayrımı örüyorum. 6 ilmeğim kaldı. Düğme bandı için haroşa örüp sırayı tamamlamış oluyorum. Evet, ikinci artırma sıramızda bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şöyle ilk iliğimiz bu kısım. Buradan itibaren de 10 haroşa çizgisi olunca ikinci iliğimizi açalım. Devamında da 10 haroşa sırasında bir iliklerimizi açmaya devam edelim. Toplamda 4 tane iliğimiz olacak. Arka yüze geçtiğimizde de her iki uçtaki 6'şer ilmeğimiz haroşa, orta kısımdaki ilmeklerimiz de ters örgü. Ön yüze geçtiğimizde de yine bu bir düz ilmeğin sağından ve solundan dolayarak artırarak robamızı büyütelim, devam edelim. Robayı büyüttüm. Şöyle birlikte kaç sıra artırmışım, kaç ajur yuvamız oluşmuş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Her ön yüzde toplamda 14 defa artırma yaptım. En son sırayı arka yüzde örüp ön yüze geçtim. Öreceğimiz bu sırada kollardaki lastik örgüyü yapıp ardından beden kısmına geçiyor olacağız. Ön yüzde artırma kısmına geldim.
Artırma ilmeğimi de örüyorum. Ardından bu şekilde bir gizli artırma yaptım. Artırmayı yapmamızın nedeni kenar kısımlarda kullanacağımız ilmekler olacak. Diğer tarafta da artıracağız. Şöyle bir düz, bir ters örerek tekli lastik örgümüzün kurulumunu yapıyoruz. Son ilmeğimi de düz ördüm. Yine bir artırma yaptım. Artırma ilmeğini ördüm. Şimdi bir sayalım bakalım kaç ilmeğimiz var. Bu artırma ilmeğinden başlayarak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. 40 ilmeğimiz var. Buradan arkaya çeviriyorum örgümü. Bu kısımdan devam ediyorum. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakıyorum, bu artırdığım ilmeğin yanındaki ilmek ters. Bunu düz örüyorum. Şöyle düz ördüm. Ardından tersi ters, düzü düz örerek ikinci sıra lastiğimi oluşturuyorum. Son olarak düz ördüm. Artırdığım ilmeği de ters örüyorum. Bu da artırma ilmeğim. Bunu da düz ördüm ve örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Düzü düz, tersi ters örerek bu sırayı da tamamlayalım. Bu kısma geldiğimizde geri dönüp arka yüzü örelim. Ön yüze geçelim. Ön yüzdeyim. Koldaki lastik örgüyü toplamda 4 sıra uygulamış olduk. İlmeklerimizi kapatıyoruz. Şöyle bir tığ yardımı ile de ilmeklerinizi kapatabilirsiniz veya şiş ile de, hangisi kolayınıza geliyorsa. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir öncekini üzerinden atlatarak kapattım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Yine bir önceki ilmeği üzerinden atlatarak kapatıyorum. Bu işlemi yaparken şişteki ilmeğimi çok sıkı tutmuyorum. Hatta gördüğünüz gibi biraz gevşek tutuyorum ki kasmasın. Şöyle düzü yine düz, tersi de ters örerek ilmeklerimizi kapatalım.
İlmeklerimi kapattım. Son kalan ilmeği kullanarak birleştirme yapacağız. Şöyle ön yüzden ikiye katladık. Kenar kısma batıyorum tığımla. Kenar kısma battım. İlmeği aldım ve bu kısımdan geçirdim. Bir zincir ile sıkılıyorum. Bu kenar kısımlardaki tırtıklara batıyorum. Şöyle diğer tarafa da aynı şekilde batıyorum. Sonrasında üçünü birlikte örüyorum. Yine bu mesafe boyunca tığdaki ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle karşıdaki tırtığa da battım ve birlikte ördüm. Şöyle son olarak buradaki kenardaki ilmeğe geçirdim. Aynı şekilde karşı tarafında ilmeğinin içine battım ve yine ördüm. Bunu yapmamızın nedeni bu arada bir boşluk oluşmasın. Kalan ilmeği de şişime alıyorum. Bakın bu şekilde düzgün bir birleştirme elde ettik. İlmeğimizi de gevşek tutarak burayı kasmadan güzelce bitirmiş olduk. Şimdi diğer kola gelelim. Arka ayrımı örüp diğer kola geldim. Şimdi burada da yine aynı işlemleri tekrarlayarak diğer kol ucunda yaptığımız gibi bunu da tamamlıyor olacağız. Artırma ilmeğinden başladım. Artırma ilmeğimi ördüm. Bir artırdım. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters şeklinde diğer artırma ilmeğine kadar gelelim. Artırma ilmeğine geldim. Artırmamı yapıyorum. Artırma ilmeğini de ördüm ve bu kısımdan örgümü çeviriyorum. Diğer artırma ilmeğine kadar, yani bu kısım 40 ilmek. Lastik örgüyü 4 sıraya tamamlayalım. Sonrasında burada yaptığımız gibi ilmeklerini kapatıp birleştirmesini de tamamlayalım. Birlikte devam edelim. Diğer kolu da tamamladım. Ön ayrımda örüp bu sırayı bitirmiş oldum. Şimdi beden kısmında toplamda 108 ilmeğimiz var. 108 ilmeği ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek ilerletiyoruz. Tabii ki her iki uçtaki altışar ilmeğimiz haroşa, yanlış anlaşılmasın.
Şöyle bakın, 2, 4, 6, 8, 10. 10 haroşa sıram oluşunca da ikinci iliğimi de açmıştım. Devamında da yine aynı şekilde 10 haroşa sırasında bir iliklerimizi açalım. Dördüncü iliğimizi açtıktan sonra arka yüzü örüp ön yüze geçelim. Devam edelim. Örgümün beden kısmını tamamladım. Şimdi etek ucu kısmına geçiyoruz. Toplamda 4 tane ilik açtım. Son ilikten sonra arka yüzü örüp ön yüze geçtim. Pile çalışmamıza başlayalım. Artık haroşa örgümüzü devam ettirmiyoruz. Bu sırada artırma yapıyoruz. Sonrasında da örgümüz ön yüzde düz, arka yüzde ters örülerek devam ediyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ardından ikinci ilmeğimi örüyorum. Bir gizli artırma yapıyorum. 2 ilmek ördüm, bir artırdım. 2 ilmek örüyoruz, bir artırıyoruz. 2 ilmekte bir artırmalarımıza devam edelim. Sıra sonunda 2 ilmeğim kaldı. Bunları da örüyorum. Arka yüze geçiyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmekleri şu şekilde yandan şişimi geçirdim ve ters ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters ördüm ve ön yüze geçtim. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek bu kısmı ilerletelim.
Pile kısmını ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek 14 sıra ördüm. Ön yüze geçtim. Ön yüzde tüm ilmeklerimizi tekli lastik örgü başlatıyoruz. Kol ucunda yaptığımız gibi 4 sıra ördükten sonra da ilmeklerini kapatacağız. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir düz bir ters şeklinde tüm ilmeklerimi tekli lastik örgü yapıyorum.
Lastik örgüyü 4 sıra ördükten sonra ilmeklerini ön yüzde kapattım. Kol ucunda yapmış olduğumuz ilmek kapatma tekniğini kullandım. Buradaki pileyi 2'ye 1 şeklinde artırmıştık. Yani 2 ilmek örüp 1 artırarak bu kısmın pilesini oluşturmuştuk. Yaka kısmında da 1'e 1 artıracağız. Yani 1 ilmek örüp 1 artırarak devam edeceğiz. Yakada bir sıra haroşa örmüştük. Bunlardan ilmek çıkararak yaka kısmını da oluşturuyoruz. Şöyle bu kısımdan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmeğe şişimi geçirdim. Şöyle bir ilmek de oluşturdum öncesinde. Hemen şuradan geçiriyorum. Ardından dolayarak bir artırdım. Burada şöyle aşağı değil de yukarı bakan ilmeklerden şişimizi geçiriyoruz. Ördüm, bir artırdım. Sıradakine geçtim. Bakın aşağı bakan değil de yukarıya bakan ilmeğe batıyorum. Bir ördüm, bir artırdım. Düğme bandına geldim. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğim kaldı. Artırma işlemini bu şekilde tamamlamış olduk. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde tüm ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz. Şöyle artırdığımız ilmekleri de nasıl örüyoruz tekrar göstereyim sizlere. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle yan çapraz bir şekilde şişime geçiriyorum. Ardından ters örüyorum. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek ilerliyoruz.
Buradaki işlemin aynısını uygulayalım. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek 14 sıra ördükten sonra ön yüzde tekli lastik örgümüzü başlatıyoruz. 4 sıra uyguladıktan sonra da ilmeklerini kapatıyoruz. Bu kısmı da tamamlayalım. Yaka kısmını 14 sıra ördükten sonra 4 sırada tekli lastik örgü örüp ilmeklerini kapattım. Düğmelerini de ekledim. Bu şekilde bu güzel yeleğimiz tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi çok hoş, cici bir yelek modeli oldu. Vakit ayırıp benimle birlikte bu modeli deneyip ördüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşene dek sevgiyle kalın.